Biliyorsunuz sadece belli olan C H P adayları üzerinden konuşuyorduk. Fakat artık nihayet AK Parti'de de adaylar belli olmuş vaziyette. Hepsi değil tabii ama İstanbul adayını en azından biliyoruz. Murat Kurum ki kendisi yabancı bir isim de değil. Recep Tayyip Erdoğan'ın bir zamanlar özellikle her fırsatta daha doğrusu aşkım diye söz ettiği İstanbul adayını da açıklamış oldu biliyorsunuz. İ B B'yi geri kazanabilmek için Murat Kurum'u aday gösterdi. Eski Çevre ve Şehircilik Bakanı kendisi ve tabii yoğun propaganda süreci de başlamış oldu. Yani ocağın ikinci haftası itibariyle Murat Kurum'u sahalarda gördük. Örneğin bugün mesela Eyüp Sultan Camii'nde sabah namazı kıldı. Orada sonrasında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Yalnız AK Parti'nin İstanbul adayı kendisi biliyorsunuz. AK Partili değilmiş gibi konuştu yorumlarına neden olacak bir söylemi kayda geçti. Niye? Şöyle söyledi Murat Kurum. Hiçbir zaman polemiklerin içinde olmayacağız. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Bizi hep sokakta göreceksiniz dedi. Şimdi Figen Hanım, bugün bu akşam işleyeceğimiz meselelerde kutuplaştıran söylemlerden de bahsedeceğiz. İşte Erdoğan'ın söylemlerinden. Mesela Can Atalay meselesinde, çeşitli meselelerde. Yani kutuplaşma, kutuplaştırma deyince akla biliyorsunuz hep AK Parti geliyor. Ama Murat Kurum öyle bir konuştu ki sanki AK Parti'nin adayı değil, muhalefetin adayı gibi. Çünkü kutuplar, kutuplaştırmayacağız diyor. Öncelikle Murat Kurum'un adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz? İddialı bir aday olarak görüyor musunuz? Ve bu çıkışına da ayrıyeten yorumunuz var mı? Sizinle başlayalım. Sezin Hanım'la da devam edeceğiz. Siyasi noktalarla özellikle. Buyurun lütfen.
Vallahi ne diyeyim, geçti dün akşam da hani yorumu yapmıştım. Herhalde öncelikle en çok sevinen Ali Yerlikaya olmuştur. Ee, bir rahat uyku uyumuştur demiştim açıklandığı gün. Çünkü biliyorsunuz son ana kadar daha çok onun olabileceği yönünde ısrar edildi ama kabul edilmediği yönünde ifadeler vardı. E, kutuplaştırma yönüyle derseniz çok geç, yani bu saatten <laughs> sonra şu ana kadar yirmi yıldır, yirmi iki yıldır iktidarın en çok benimsediği e, siyaset anlayışı olarak bu var. E, hep de bizim sizin olan programlarımızda da bunu konuştuk. Siyaset maalesef bundan e, prim sağlıyor. Oya tahvil etmek için en elverişli araç olarak e, bizleri bölmeyi, kimliklerimiz, inançlarımız, e, düşüncelerimiz üzerinden e, böyle bir e, yapı var. E, şimdi bunu e, metropol seçmeni tabii ki çok daha farklı değerlendirir. Bunun e, bilincindedir. O yüzden e, onlar da bunun farkında. E, biz şimdi kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. E, şimdiye kadar ötekileştirdiniz. Biz bunu nasıl yok farz edelim? E, Bu böylesi bir şey mümkün mü? Demek ki yaptığınız yanlış olduğunu da farkındasınız. Yani kimseyi ötekileştirmeyeceğiz gibi bir söylemle ilk etapta zaten başlıyor olmaları. E şimdiye kadar biz bunu yaptık ama İstanbul'da bunu yapmayacağız gibi bir anlam çıkıyor bundan. E, demek ki bunun e, metropol seçmeni nezdinde e, pek e, işe yaramadığını da yaramayacağını da kendileri de biliyor. E, zaten Gizem Hanım e, çok zorlandılar biliyorsunuz aday bulmakta. Neden zorlandılar? İşte bu e, yıllardır benimsedikleri bu siyaset anlayışı, e, kutuplaştırıcı zihniyet, ötekileştirici zihniyet. E, peki yerel seçimde bir belediyede, özellikle de Türkiye'nin bir numaralı metropolünde, dünyanın e, önemli metropollerinden biri olan İstanbul'da herkesin oyuna talip olmak, belediyecilikle öne çıkmak, kapsayıcı bir dile sahip olmak e, ve duygudaşlık kurmak, yani bir belediye başkanı, bir lider olarak, o kentin en önemli yöneticisi olarak e, önemli bir figür haline gelmek istiyorsanız bu özellikleri taşımanız lazım. Ama daha yılın ilk günüydü hatırlıyorsanız, Galata Köprüsü'nde başlayan o Filistin mitingindeki ortaya çıkan tablo şu anda bu söyledikleriyle pek bir uyum içinde değil. Dolayısıyla biz bir de şunu öğrendik, yani yirmi iki yıldır e, bu iktidarın tecrübeli, iktidarın ülkesinin tecrübeli vatandaşları olarak E, söylenene değil, yapılana bakmayı öğrendik. E, çünkü her zaman, yani kendi dalımla ilgili olarak söyleyecek olursam, sorarsanız mesela Türkiye hukuk devleti, e, yargı bağımsız falan böyle şeyler söylüyorlar. Adalet Bakanı'nı hele dinlerseniz falan, aman Allah'ım bağımsız mahkemeler var, onlar hiç müdahale etmezler falan. Ama gerçeğimiz, yaşadığımız gerçek öyle değil. Dolayısıyla e, bu anlamda <laughs> hayırlı olsun. Ben pek inandırıcı bulmuyorum ki metropoldeki eğitimli seçmen de bunu inandırıcı bulmayacaktır. Bu çaba içine girecekleri aşikar ortada ama daha gene evvelsi gündü Gezi'yi bir darbe kalkışması olarak nitelendirdi Cumhurbaşkanı. A K P Genel Başkanı olduğunu unutmayalım. Can Atalay'a da terörist ifadesini kullandı. E şimdi daha üstünden yirmi dört saat geçmedi herhalde, yani geçti geçmedi.
Evet.
Büyük bir çelişki var gözümüzün önünde yaşadığımız, zaten bildiğimiz bir şey. Diğer yönüyle de yani Murat Kurum'u seçmeleri e, hakikaten enteresan. Çünkü Murat Kurum dediğinizde her şeyi görebiliyorsunuz. E, iktidarın yirmi iki yıllık e, yapısını sadece kutuplaştırıcı dil anlamında değil. E, Murat Kurum yıllar yılı TOKİ'de başlayıp devam eden e, mesleki siyasi kariyerinde en son Çevre Bakanı'ydı. E, Çevre Bakanı olarak yaşadığımız e, O çok yakıcı, çok sarsıcı depremde de kendisi Çevre Bakanı'ydı. O deprem vesilesiyle e, herkes biliyor neler olduğunu. Yani resmi rakam elli bin, gerçek rakam bilmiyoruz bile. Hala e, hayat orada geri tesis edilmedi. O kentlerin, o insanların yaşamları kendilerine verilemedi.
Maalesef.
Yargılamalar hala hiçbir şekilde anlamlı, etkili yargılamalar olmadı. Hiçbir kamu görevlisine dava açılmadı. Ve ne maalesef ki biz e, depremi de yeterince toplum olarak e, böyle bir masaya yatırıp bunların sorumluları nedir, e, şeffaf bir şekilde bize hesap vermeleri gerekir gibi topluca bir dayanışmayı da gösteremedik ve tabii ki onlar da bundan faydalandı. Ama Murat Kurum'un gelip şimdi bir yıl sonra karşımıza belediye başkanı adayı olarak gelmesi bize tekrar o depremi, oradaki zafiyetleri, o siyaset, bürokrat üçgen çemberini tekrar bize hatırlatıyor. Bu anlamda ne kadar e, isabetli bir tercih, bu da şüpheli. E, bakarsanız şimdi e, İstanbul için eylem planı hazırlamaktan söz ediyor. Peki e, Çevre Bakanı iken eylem planı hazırlamanız gerekmiyor muydu? Yani bu ülkenin bakanı değil miydiniz? İstanbul bundan azade miydi? İstanbul'a belediye başkanı olunca mı İstanbul'un deprem gerçeğini kavramış olacaksınız ve eylem planı hazırlayacaksınız? Bunun gibi çok çelişkiler var. E, kendisinin e, TOKİ yapılanmasının içinde olması, TOKİ'nin yaşattığı mağduriyetler, e, TOKİ'nin hedeflediği kitleyle, amacıyla aslında ev yaptığı kitle, o aradaki farklılıklar. E, biliyorsunuz bu e, akrabalar, çoluk çocukların siyasette yerleşmesi, eşinin buna keza bir örnek olarak RTÜK'te bir müdür sıfatıyla çalışıyor olması. Yani bak e, baktığınızda yirmi iki yıllık iktidarın tam bir e, karşımızda e, Murat Kurum canlı objesi olarak duruyor. E, bu da bütün e, metropol seçmenine aslında bu yirmi iki yıl ve çok yakın e, bir yıl önceki o acı, sarsıcı deprem gerçeğini hatırlatacak bir aday olarak karşımızda. İstanbul'un deprem gerçeği için, işte kentsel dönüşüm için falan kendisine güvenilmesi gerektiğini, arkasında devlet gücü olduğunu, çünkü iktidarın belediye başkanı olacağını falan söylemek de aslında tam tersine e, gene e, seçmeni sorgulatacak e, bir yaklaşım. Yani burada biz önemli değiliz, aldırdığınız insanlar değil, aldırdığınız sizin kendi siyasi yapılanmanız ve elde edeceğiniz siyasi koltuklar ve oradan yöneleceğiniz rant mı sorusunu gündeme getirir. E, bu haliyle hem de e, öbür taraftan da Ekrem İmamoğlu'nun seçmenle çok daha rahat kurabildiği ilişkiye baktığınızda daha samimi, daha içten, daha e, Bir de beş yıllık bir ilişkinin üzerine Ekrem İmamoğlu'nun aldığı yola baktığınızda arada ciddi farklar var. Ee, o anlamda bilemiyorum nasıl oldu da karar verdiler. Bence Ekrem İmamoğlu için e, adaylar arasında en iyi tercih olabilir. En iyi tercih Murat Kurum'du diyebiliriz ama onun ötesinde, yani iki aday dışında Ekrem İmamoğlu'na dair, e, seçime dair e, sıkıntılar var mıdır? E, vardır dememiz de lazım. Yani çok rahat bir seçim olur mu? Onu da düşünmemiz gerekiyor. Çünkü öncekine göre parçalı bir muhalefet yapısı var karşımızda. Aday çıkartmaktan söz ediliyor. E, değişik partilerin değişik adayları olacak. Süreç sıcak geçecek.